Ünitemizin üçüncü bölümü kendini tanıt. Burada ilk ünite olduğu için genelde tanışma cümleleri geçer. İleriki derslerde buraları diyaloglar ve parçalar alacak ve sorular genelde buradaki diyaloglardan veya soru cevaplardan, bu cümlelerden gelmekte. Çünkü hem parçada hem de dil bilgisinde okumuş olduğumuz, öğrenmiş olduğumuz kuralları burada toplu olarak gördüğümüz için önemlidir. Özellikle ünitenin üçüncü bölümü dediğimiz kendini tanıt bölümüne dikkat edelim. Oradaki soru cevaplara ve cümlelerin gelişlerine, diyaloglara özel bir çalışma gösterelim. Öncelikle Abdullah'tan başlayalım. Merhaban, ene Abdullah, ene talib, ene minel Irak. Merhaba, ben Abdullah, ben öğrenciyim. Ene minel Irak, ben Iraklıyım. Merhaban, ene Zeynep, ene talibe, ene minel Urdun. Merhaba, ben Zeynep, ben öğrenciyim, Ürdünlüyüm. Şu kısma değineceğiz. Buraya kadar biliyorduk zaten. Ene ben anlamına gelir. Talibeh öğrenci. Müzekker olduğu zaman sonunda T gelmez ama müennes olduğu zaman sonunda T gelir. Ene minel Irak dediğimizde yabancı olduğumuz bir kelimeyle karşılaştık. Min, daha önce görmemiştik. Bu ismin hallerinden den dan anlamına geliyor. Arapçaya giriş videomuzda harfi cerler dediğimiz e, ismin halleri konusunda ayrıntılı bir bölümümüz var. O bölümü izledikten sonra birinci ünitenin videosunu izlerseniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Ene minel Irak, Iraklıyım. Ene minel Urdun, Ürdünlüyüm. Min harfi ceriyle yani minle beraber geldiği zaman gördüğünüz gibi ülke isimlerinin sonlarında bayan olduğu için T olma gibi herhangi bir değişiklik yok. Normal kendi haliyle cümlede nasıl geliyorsa kullanılışıyla karşımıza çıkar. Bahsettiğim kısım burası önemli. E, çünkü yukarıda bir parça veya bir diyalog tanı, tanışma verdiyse soru cevap bölümünde e, oradaki bilgilerimizi yoklamak amaçlı soru cevaplar gelir. Sorularda da mesela soruyu verir, aşağıdakilerden hangisi cevabıdır der. Cevabı verir, yukarıdakilerden hangisi bu cevabın sorusu olabilir der. O yüzden buraya ekstradan bir iki yıldız atarsanız önemli olur. Önemli şey, çalışmanız kolay olur. Hel Abdullah muallim, Abdullah öğretmen mi? La, hayır. Huve talip, o bir öğrencidir. Hel Abdullah Iraki, Abdullah Iraklı mı? Naam, evet. Huve Iraki, o Iraklıdır.
Öncelikli olarak hel soru edatına bakalım. Hel mımi anlamına gelen soru edatımızdır. Cevabı da ya naam evet ya da la hayır olarak gelir. Abdullah öğretmen mi? Evet, o bir öğretmendir. Hayır, o öğretmen değildir veya o öğrencidir şeklinde gelir. Helli bir soru testlerinizde gelirse ve aşağıdakilerden hangisi cevabıdır derse naam veya la ile başlamayan şıkları okumadan eleyebilirsiniz. İkinci olarak soruda Abdullah kelimesini kullandık ama cevapta Abdullah kelimesini tekrar etmedik. Zamir neydi? Zamir ismi yerine kullanılandı. Sıklıkla karşımıza çıkacak özellikle parçalarda veya diyaloglarda bir kere Abdullah ismini söyledikten sonra bir kere daha söylemesine gerek yok. Onun yerine neyi kullandık? Zamiri kullandık. Hel Abdullah muallim, Abdullah öğretmen mi? La, hayır, huve talip, o bir öğrencidir. Hel Abdullah Iraki, Abdullah Iraklı mı? Naam, evet, huve Iraki, o Iraklıdır. Yukarıda Irak kelimesinin başında elif lam takısı vardı. Herhangi bir değişiklik yapmadık. Aynı şekilde Ürdün'de de değişiklik yapmadık. Ama diyaloglarımızda ufak değişiklikler olacak. Buralara bir dikkat çekelim. Kelimenin başındaki elif lamı kaldırdık. Sonuna bir şeddeli y getirdik. Şeddesini göremiyoruz ama seslenişte geliyor. Iraki deyip vuruyoruz orayı. Orada bir şedde vardır. Neden böyle bir değişiklik yaptığımızı ileriki derslerde göreceğiz. Hel Zeynep talibe? Naam. Hiye talibe. Hel Zeynep Mısriye? La, hiye Urduniye. Irak'tan farklı olarak bir de bayan olduğunu ifade etmek için kelimenin sonuna bir T getirdik. Yukarıda minni geldiği zaman yine Iraklı ifadesinde, yani kullandığımız minel Irak'ta kelimenin sonunda veya minel Ürdün'de herhangi bir değişiklik yapmamıştık. Fakat burada kelimenin başındaki elif lam takısını kaldırdık ülke isminin, bir de sonuna y getirdik. Bayan olunca artı bir de T getirdik. Demek ki burada her ne kadar Türkçe'de ikisi de Iraklı mı anlamına gelse de ya da Mısırlı mı Ürdünlü mü anlamına gelse de sonuç olarak farklılık var. Yani anlamda bizim e, anlamamızı istediği veya sormak istediği farklı bir şey var. Bu da ileriki derslerde karşımıza çıkacak. Orada anlatacağız. Merhaban ene Ahmet, ene tabib, ene Pakistani. Merhaba ben Ahmet, ben bir doktorum, Pakistanlıyım. Esselamu aleyküm, ene Meryem, ene tabibe, ene min Filistin. Esselamu aleyküm, ene Meryem, ben Meryem, ene tabibe, ben bir doktorum, ene min Filistin, ben Filistinliyim.
Ene Pakistani derken burada min yok ama kelimenin sonunda y var. Burada min dediğimiz zaman, yani minle getirdiğimiz zaman kelimenin sonuna şeddeli y getirmiyoruz. Hatta müennesi t'si bile getirmiyoruz. Anlam olarak Pakistanlıyım ve Filistinliyim aynı anlama gelirken, yani farklılık yok. Ene min Pakistani, Pakistanlıyım, ene min Filistin, Filistinliyim. Nereli olduğunu bildiriyor. Farklılık yokken yazımlarındaki bu farklılığın sebebi nedir? Kitabınızda anlam bakımından bir ayrılık vermemiş. İkisine de aynı anlamı vermenizi istemiş. Fakat aradaki farkları anlatmış. Ben bunun sebebini söyleyeyim. Ee, en azından çalıştığınız zaman aklınızda kalması daha kolay olur. Min de geldiği zaman doğup yaşadığı, büyüdüğü, hani vatan olarak kabul ettiği yerden bahsedilir. Ama kelimenin sonunda şeddeli y ile sorulursa uyruktan bahsediyordur. Araplar genelde minni sormazlar. Türkiye, hatta sonunda soru edatı da yoktur. E, min eyne ente demezler, hel ente Türkiye diye sormazlar. Soru edatını, zamiri hepsini kaldırır. Türkiye, Türk müsün diye seslenirler. Oradan anlarsın ki uyruğunu soruyor. Nerede yaşadığını sormuyor. Günümüz Arapçasında artık çok da bir farkı kalmadı. Yani ha başında işte minli gelmiş, ha başında minsiz olarak sonu şeddeli yer gelmiş. Artık karışık kullanılıyor. O yüzden de kitap bunun ayrımını yapmamış. Fakat biz bir Arap'la konuşurken eğer minli kullanıyorsak genel olarak genel bir soru soruyoruz demektir. Ama şeddeli ye soruyorsak ya da onlar şeddeli ye ile soruyorsa anlarız ki e, uyruktan bahsediyor ve Araplar min eyne ent demezler. Çünkü onlar karışık yaşıyorlar. Yani e, Ürdünlü olan birisi gidip Suudi Arabistan'a yerleşebiliyor ya da Suudi Arabistan'da biri gidip Sudan'a yerleşebiliyor. Örnek veriyorum. Bu sebepten dolayı genelde uyruk, nesep sorarlar daha önemli olduğu için. Türkiye, Türk müsün? Türkiye, Türk müsün şeklinde seslenirler. O zaman tekrar edelim. İkisinin de anlam bakımından bir farkı yoktur. Minli geldiği zaman daha çok yaşadığı bölgeyi e, sorarız. Doğup yaşadığı bölgeyi şeddeli y olunca uyruk olarak sorarız. Bu bilen karşılıklı iki kişi tarafından e, anlaşılabilir. Günümüzde çok da önemli değildir. Minli sorarlar, şeddeli y'li sorarlar, bir önemi yoktur. Bu sebepten kitabınız ayrım yapmadan ikisine de aynı anlamı vermiştir. Bizim dikkat etmemiz gereken şey sorularda geldiği zaman eğer soru minsiz geliyorsa, şeddeli y ile geliyorsa cevap da şeddeli y ile gelecek. Eğer soru minli geliyorsa cevap da minli gelecek. Şeddeli y varsa bayanda mutlaka sonuna bir t gelecek. Ama minle geliyorsa bayan erkek fark etmez. Yazım aynıdır. Hel Ahmet mühendis? Ahmet mühendis mi? La huve tabib. O bir doktordur. Hel Ahmet min Pakistan? Bakalım hemen.
Evet, Pakistanlı. Cevabımız ne ile gelecek? Neam ile gelecek. Çünkü hel geldiği zaman cevap ya neamdır ya da la'dır. Cümlenin başında bunlar yoksa şıklarda direkt eleyebilirsiniz. Hel Ahmet min Pakistan? Ahmet Pakistanlı mı? Naam, evet. Huve min Pakistan. O Pakistanlı. Hel Meryem muallime? Meryem öğretmen mi? La, hayır. Hiye tabibe. O bir doktordur. Hel Meryem Türkiye? Bakalım Meryem Türk mü? Filistinli. La hiye Filistiniye. O Filistinlidir. Tekrardan mine baktığımızda minni geldiğinde ne soruda ne cevapta değişiklik olmadı. Ama burada Türkiye şeddeli Y ve T ile geldi. Filistiniye şeddeli Y ve T ile geldi. Tekrar okuyalım. Hel Ahmet mühendis? La huve tabib. Hel Ahmet min Pakistan? Naam huve min Pakistan. Hel Meryem muallime? La hiye tabibe. Hel Meryem Türkiye? La hiye Filistiniye. Özel isimler, yani ülke isimleri marife olarak kabul edilir. Marife de belirli demektir. Elif lam takısının özelliği belirsiz bir kelimenin başına gelerek onu belirli kılmaktır. Irak zaten ülke ismi. Kendinden marife, özel bir isim. Bunun başına tekrar elif lam takısı koymanın ne anlamı var? Ürdün için de aynı şekilde geçerli. El Yunan dediğimizde de aynı şekilde geliyor. Bunun sebebi şudur. Özel isimler, ülke isimleri hiçbir zaman başlarına elif lam takısı almazlar. İstisna olarak bazı ülke isimleri başlarına elif lam takısı alır. Bunun sebebi şudur. Günlük hayatta kullanılan bir kelimedir. Mesela Irak diyarlara gitti denir. Irak ne demek? Uzak diyarlara gitti. Buradaki günlük hayatta kullanılan kelimeden farklı olduğu ve ülke ismi olduğu anlaşılsın diye başına ne getiririz? Bir elif lam takısı getiririz. Bu farkı not alırsak sonrasında sıkıntı yaşamayız. İşte bu sebepten dolayı minne geldiğinde kelimenin orijinalini korurken şeddeliye geldiğinde başındaki elif lam takısını ne yaparız? Düşürürüz ve onu kaldırırız. Başlardaki elif lam takısı düşer. Tekrardan alalım. Ülke isimlerinin başına elif lam takısı gelmez. Özel isim olduklarından, marife olduklarından. Ancak günlük hayatta kullanılan bir kelimeyle kelime ise ayrılabilmesi için başına elif lam takısı getirilir. Medine şehir demektir. Medinetu İstanbul, İstanbul şehri, Medinetu Ankara, Ankara şehri diye gelir. Ama başına elif lam takısı koyduğunuz andan itibaren orası artık Mescid-i Nebevi'yi kastettiğimiz şehir olarak, Medine olarak anlaşılır. Ee, bu kelimelerin başına min getirdiğimiz zaman aidiyet bildirmek için e, kelimede herhangi bir değişiklik yapmayız. Ama e, şeddeliye yani nispet yası ile geldiğinde başındaki elif lam takısı mutlaka düşmek zorundadır.
Türkiye, Türkiye. Burada şeddeyi her ne kadar görmesek de burada bir şedde var. Lübnani, Lübnaniye, Masri, Masriye, Libi, Libiye, Tunusi, Tunusiye, Faransi, Faransiye, Urduni, Urduniye, Suri, Suriye, Pakistani, Pakistaniye, Sini, Siniye, İrani, İraniye, Sudani, Sudaniye, Ummani, Ummaniye şeklinde telaffuz edilir. Türkiye, Suriye, Rusya. Üç ülke isminin de sonunda bir elif bulunmakta. Sonuna nispet yası getireceğimiz zaman sonlarındaki bu elifleri düşürüyoruz. Aynı elif lam takısında olduğu gibi. Türkiye, Suri, Rusi. Müennes olduğu zaman Türkiye, Suriye, Rusiye şeklinde gelir.